Herkese merhaba. Enerji nedir desem şu şıklar arasında kalırsınız. Ama tabii ki de enerji iş yapabilme yeteneğidir diyerek okulda öğreniyoruz. Bu yanlış da sayılmaz. Enerji ile çeşitli işler yapmak mümkün olduğu gibi enerjileri kendi arasında dönüştürerek de hayatımızı kolaylaştırmak mümkün. Hani ısı ışığa, hareket ısıya, elektrik sese falan dönüşüyor ya. Bunları fen dersinde gördük zaten. Peki en büyük enerji kaynağımız nedir desem hangi şıkkı işaretlersiniz? Evet, dünyanın en büyük enerji kaynağı güneştir. Güneşten gelen ışık ve radyasyon gezegenimizin ihtiyacı olan tüm enerjilerin oluşumunda ve dönüşümünde önemli role sahiptir. Güneş olmasa gezegenimiz aynen şuna benzerdi. Isı, ışık, hareket, elektrik enerjilerini insanlık olarak çok seviyoruz. Çünkü hayatımızı kolaylaştırıyorlar. Bizleri sağlıklı ve güvende tutuyorlar. Bilirsiniz ki enerjiye bir defa sahip olmak yetmez. Enerji ihtiyacı sürekli bir ihtiyaçtır. En popüler ve her enerjiye dönüşebilen enerjimiz elektrik enerjisi. Yaklaşık yüz elli yıl önce gündelik hayata uygulanmaya başlayan elektrik her geçen gün daha da önemli ve kullanışlı hale geldi. Bizi ısıttı, aydınlattı,
İletişim yapmamızı sağladı.
ulaşım sağladı. Öyle ki daha da gelişip elektronik haline gelerek modern dünyamızı şekillendirdi. Ne kadar güzel değil mi? Peki bu kadar güzel olan bir şeyin bedeli ne? Faturalar mı? Kirlilikler mi? Doğru cevap kirlilikler. Çünkü tüm dünya olarak elektrik ihtiyacımızın yüzde seksen üçünü fosil yakıtlarla karşılıyoruz. Kim bu fosil yakıtlar? Petrol, kömür ve doğalgaz kardeşler. Üçü de milyonlarca yıl önce yok olan canlı formların yeterli basınç ve sıcaklık altında kalmasıyla yer altında oluştular. Sonra bir gün beyaz adam bunları yer altından çıkarmanın bir yolunu buldu ve dedi ki ben bununla bir şey yaparım. Neler yaptık petrol, kömür ve doğalgazla? Isındık, aydınlatmada kullandık, arabalarda, gemilerde, uçaklarda kullandık. Hatta plastik adını verdiğimiz şu maddenin petrolden üretildiğini biliyor musunuz? Neyse, beyaz adam bir gün ben bu elektrik enerjisini petrol, kömür, doğalgazdan üretsem acaba nasıl olur diyerek yenilenemez enerji kaynaklarını elektrik üretiminde kullanmanın yolunu buldu. Kömürlü termik santraller, doğalgaz santralleri ve dizel elektrik santralleri gibi teknikler geliştirildi. Her şey süperdi. İnsanların günlük ihtiyaçları için kesintisiz olarak elektrik üretilebiliyor. Ayrıca fosil yakıtların piyasası sayesinde milyonlar kazanılıyordu. Daha ne olsundu? Ülkeler kalkınıyor, güçleniyor, hayat her gün daha da kolaylaşıyordu. Ancak yine her şeyin bir bedeli vardı. Fosil yakıtları ve doğanın enerji kaynaklarını sorumsuzca yağmalamanın, pardon kullanmanın zamanla zararları ortaya çıktı. Fosil yakıtları yer altından çıkarırken çevre felaketleri oldu. İşçiler hastalandı veya öldü. Fosil yakıtlı santrallerin olduğu bölgelerde hava, su ve toprak kirlendi. Canlı yaşam azaldı. İnsanlarda kalıtsal veya bulaşıcı hastalıklar görülmeye başladı. Fosil yakıtı olan bağımlılık yüzünden Bölgesel veya dünya savaşları çıktı. İnsanlar öldü veya göç etmek zorunda kaldı. O muhteşem zamanları yaşamanın bedeli domino taşı gibiydi. Fosil yakıtlar karbon gazı salınımı yaparak havayı, suyu, toprağı kirletirken ozon tabakasına zarar veriyor. Küresel ısınmanın artmasına neden oluyor. İklim değişikliği ve ekosistemlerin yok olmasına neden oluyor. Bunlar birbirini tetikliyor ve arttırıyor. Kalıtsal ve salgın hastalıklar görülmeye başlanıyor. Sonuç olarak her zamanki gibi insanlar ölüyor. bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren yeni bir kavram girdi hayatımıza. Yenilenebilir enerji. Yenilebilir değil, yenilenebilir enerji. Bilim insanları ve mühendisler doğada yenilenebilir, yani yeniden oluşabilen ve çevreye zarar vermeyen enerji kaynakları olduğunu ve bunlarla elektrik üretilebileceğini fark ettiler. Keşfettiler ve ispatladılar. Rüzgar, güneş, dalga, su ve jeotermal enerji kaynaklarıyla çevre sorunlarının azaltılabileceğini ortaya attılar. Tabii fosilciler hemen olur mu öyle şey ya diyerek buna karşı çıktı. Günümüzde rüzgar, güneş, dalga, su ve jeotermal enerji ile şehirlerin, hatta ülkelerin elektrik ihtiyacını karşılamak mümkün. Almanya tüm ülkenin elektrik ihtiyacının yüzde kırk dört buçuğunu yenilenebilir kaynaklardan karşılıyor. Bu rakam nüfusu ülkemizin nüfusuna benzeyen bir ülke için çok büyük. En genel yanılgı da şu, sanılanın aksine yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmak pahalı değil. Hani genelde organik, doğal olan şeyler pahalı olur ya, öyle bir şey değil yani. Asıl yenilenemez enerji kaynakları çok pahalı. Türkiye yenilenemez enerji kaynaklarının büyük bir çoğunluğunu ithal etmiyor mu? İthal ettikten sonra elektriğe dönüştürdüğünüzde o elektrik ucuz olur mu? Bununla birlikte Türkiye'nin güneş ve rüzgar potansiyeli Hollanda ve Almanya'dan kat kat fazla. Eğer enerji ithalatına harcanan para yenilenebilir enerji kaynaklarına harcansa hem çok büyük bir para cebimizde kalacak hem de çevremizi korumuş olacağız. Vallahi gençler, samimi konuşacağım. Aklı olan ülkeler yenilenebilir enerji kaynaklarına geçiyor. Yenilenemez enerji kaynakları kullanmayı bırakıyor. Kömürü, petrolü, doğalgazı terk ediyor. Çünkü bu kaynakların bir gün sonu gelecek ve sonu geldiği zaman çok büyük bir ekonomik sorun ortaya çıkacak. Tabii yenilenebilir enerji kaynakları da öyle süper, cici falan filan değil. Onların da bazı sorunları var ve çözülmeyi bekliyor. Güneş panellerinin üretimi ve kullanım ömrü dolduktan sonra onlarla ne yapılacağı en büyük sorun. Rüzgar türbinlerinin üretimi, montajı, bakımı ciddi bir iş. Barajlarla elektrik üretimi yapmanın da çeşitli etkileri var çevreye. Jeotermal kaynakları sorumsuz kullanırsak fosil yakıtın verdiği zarardan farkı yok. Dalga enerjisi henüz kendini tam ispatlayamadı. Ama tek derdimiz bu olsun. Yenilenebilir enerji kaynaklarının olumsuzlukları yenilenemez enerji kaynaklarının yanında devede kulak. Çünkü yenilenemez enerji kaynaklarının kurulması, işletilmesi ve onlara fosil yakıt sağlanması başlı başına bir sorun. Santral inşaatı ve işletim masrafları, fosil yakıtın yer altından çıkarılması, ithal edilmesi, işlenmesi gibi sorunlar gerçekten ciddi. Örneğin bölgesel çatışmalarda petrol fiyatı uçunca doğalgazın ve kömürün de fiyatı uçuyor. Özellikle Türkiye gibi petrolde dışa bağımlı ülkeler bu sorunu çok ciddi yaşıyor.
Videonun başında beyaz adamdan bahsetmiştim. Gezegenimizin kaynaklarını sorumsuzca kullanan, yağmalayan ve tüketen kişilere beyaz adam demiş bir Kızılderili. Sözünü de şöyle devam ettirmiş. Son ırmak kuruduğunda, son ağaç yok olduğunda, son balık tutulduğunda beyaz adam paranın yenmeyen bir şey olduğunu anlayacak. Sevgili izleyici arkadaşım, ben bayağıdır bu videoyu çekiyorum ve her zaman size bir şeyleri aktarmaya çalışıyorum. Sizlere bazen oyun tavsiyelerinde bulundum, bazen film tavsiyelerinde bulundum. Şimdi ise bir belgesel tavsiyesinde bulunacağım. Ama önce bilmeniz gereken bazı kavramları şuraya bir yazayım. Bunları kısaca bir araştırın, İnternetten bununla ilgili bir şeyler izleyin. İlerleyen yıllarda bu kavramları çok daha fazla duyacağız. Ekosistem, küresel ısınma, iklim değişikliği, karbon salınımı, karbon ayak izi. Bu kavramlara biraz baktıktan sonra hemen bugün David Attenborough'un Gezegenimizden Bir Yaşam belgeselini mutlaka mutlaka izleyin. Yarına farklı bir gözle bakacağınızdan eminim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.